Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LiveTopia'ya gelen güncellemeyi tanıtacağız. Hadi başlayalım. He Yusuf. Yusuf'u unuttuk arkadaşlar. Yanımda Yusuf da var.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi o zaman gel Yusuf. Arkadaşlar şu süpürgeyi gördüğünüz gibi şu anda alamıyorsunuz. 2 gün 18 saat 5 dakika var süpürge için. Bakalım bu kim ilk alacak? O zaman o gün buluşuruz LiveTopia'da, değil mi Yusuf?
Evet.
O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ev güncellemesi gelmiş. Bir Yusuf arabama. Ya da dur ben seni alayım. Evet arkadaşlar şu anda hemen gidelim. Ev çıkartalım. Değil mi Yusuf? Bu arada arkadaşlar bu güncelleme sonbahar güncellemesi. Değil mi Yusuf?
Arabanı çeker misin? Ben bu ev alacağım da.
Ben aldım. Diğerini sen al. Arkadaşlar yeni gelen evimiz.
Ne ev, yeni gelen bir tane ev var.
Al bakalım. Aşağı doğru in. Benim evden aldın.
Başka yeni gelen ev yok ki.
Neyse gel o zaman benim evi tanıtalım. Gel. Arkadaşlar bir dakika şu arabayı şöyle çekelim. Hı. Arkadaşlar burada bir tane minik havuzumuz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bahçemiz de var arkadaşlar. Burayı birazdan göstereceğim, bahçeyi falan. Şimdi eve girelim. Gel Yusuf eve. Arkadaşlar salonumuz, mutfağımız. Gördüğünüz gibi yukarıya çıkalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burası bahçemiz aslında. Ve böyle çıkıyoruz yukarı. Arkadaşlar oturma yerimiz, odamız.
Arkadaşlar bir konfor testi yapalım.
Evet arkadaşlar banyomuz. Gördüğünüz gibi. Asansör var evin içinde. Arkadaşlar bir kata daha çıktık. Spor yerimiz, yatak yerimiz gene. Yani gördüğünüz gibi bir tık daha yukarıya çıkalım. Arkadaşlar bitki falan var, bar öyle. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. Vay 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 yani arkadaşlar döktürmüşler. Şöyle bir asansör de test edelim. Arkadaşlar evin dışına çıktı. Arka yerine. Evin. Arkadaşlar şöyle bahçemizi de göstereyim şuradan giderek. Evet arkadaşlar bahçemiz. Arkadaşlar şu üst kata da bakalım. Şöyle.
Komple inşaat değilmiş çünkü tam bir kumaş
Oo.
bile değil.
Arkadaşlar çatı katındayız evin. Ve çatı katı da güzel duruyor arkadaşlar. Bakın yani. Ana zıp zıp gibi bir şey var burada. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ev. Şimdi aşağı inelim. Şuradan hemen şu arabayı bir çıkartalım. Gel Yusuf bin. Ay. Arkadaşlar bir binemedim. Evet arkadaşlar. O VIP'yi almış adam. Arkadaşlar bu yeni gelen ev herhalde, bakayım. Ay şöyle inelim. Yok.
VIP evi o galiba, bakayım. Evet, VIP evi.
Evet ama yeni değil bu. Şöyle arkadaşlar gidelim. Ay. Arabayı da vurduk arkadaşlar. Heh. Rahatladın mı canım araba? Yok artık. Araba niye tamponunu çakıyorsun? Ha, arkadaşlar haberiniz yoksa burada pet parkımız var. Değil mi Yusuf?
Evcil hayvan arazisi burası.
Hı.
Artık çıkıcı olduğu için öyle.
Ve de arkadaşlar veterinerimize gidelim. Orayı da gösterelim. Biliyorsanız ama bilmiyorsanız arkadaşlarımıza gösterelim. Evet arkadaşlar veterinerimiz. Şöyle girelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle. Burası. Arkadaşlar yanında herhalde cami var. Bakayım.
Yok, orası cami değil.
Nere? Evlilik tören yeri mi?
Hayır, orası kilise.
Gelsene be.
Kilise Amerikanların camisi gibi bir şey.
He. Ana! Gizli yer buldum.
Aa, burada market var, burada zaten market.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bunu görmeniz gerek. Yusuf hemen geliyorum. Tamam. Oraya geleyim, bak sana kiliseyi göstereyim. Arkadaşlar hemen şu arabayla gidelim. Kilisede gizli geçit bulan Doruk. Kilisede gizli geçit var. Dur bekle bekle.
Brookhaven'da da böyle bir yer var ya, orası da kilise işte.
Evet ama bak şimdi. Aa, bak burada şey var ya hani çiçek. Ona dokundum bak. Bak. Arkadaşlar sakatlandık. Gördün?
Ben burayı biliyorum.
Ben de ama oradan ne iş var? Hemen buradan çıkalım arkadaşlar ve videoyu bitirelim. Ay nereden çıkıyorduk? Tosladım. Açıl susam açıl. Şöyle arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım. Nefesim daraldı. Huh, çıktık. Metronun üstüne de çıkalım. Gel bakalım Yusuf ve Yusuf niye metroya iniyor? Ben metrodan çıktım.
Neredesin?
Çıktım metro yerinden.
Tamam, ben de geliyorum. Orada bekle beni.
Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.